Anadolu'yu, Türkiye'nin dört bir yanını gezerek kadınların sorunlarını dinliyoruz ve bunlara birlikte çözümler üretiyoruz. Kadınlarla el ele veriyoruz, gönül gönüle oluyoruz ve kadınların önündeki engelleri yine birlikte temizleme iradesi gösteriyoruz. Bu çalışma tarzının tabii bir yansıması, bir sonucu Kadın Kooperatifleri Kurultayımız. Son derece başarılı bir etkinlik oldu. Başarısı da işte o kooperatif temsilcisi kadınların Türkiye'nin dört bir tarafından getirdikleri çözüm önerilerinde yatıyor. Evet. Hakkari'den Şanlıurfa'ya, Van'a, Kayseri'ye, İzmir'e, İstanbul'a, Antalya'ya, Adana'ya kadar pek çok şehrimizden kooperatif temsilcisi, başkanı, yöneticisi, kadınlar söz aldılar ve sorunlarını çok özlü biçimde dile getirdiler. Çözümleri de birlikte konuştuk. Biz aslında bu kurultayla kadınların üretici ve birleştirici gücünü bir kez daha keşfetmiş olduk. Türkiye'nin de bunu keşfetmesi gerekiyor. Çünkü kadınların üretici ve birleştirici gücünde muazzam bir değer var. Dünyayı değiştirme bilinci dedi Sayın Genel Başkanımız konuşmasında. Kurultayı sonuna kadar dinledik ki bunu da önemsiyoruz, bir siyasi parti genel başkanı sonuna kadar kooperatif temsilcilerinin sorunlarını dinledi ve sonunda o sorunları paylaşan, çözümleri paylaşan hem kadınlara hem Türkiye'ye güven, moral, umut aşılayan bir konuşma yaptı Sayın Genel Başkanımız. Kadınların üretici ve birleştirici gücü, işte o bizim gücümüz, o Türkiye'nin gücü. Buse Hanım, 600'e yakın kadın kooperatifi var Türkiye'de. Kadın kooperatiflerinin sayısı giderek artıyor. Bu aslında üretme isteğinin, kazanma isteğinin bir göstergesi. Kadınlar bir araya gelerek, örgütlenerek, el birliği yaparak kendi emeklerine değer katıyorlar. Türkiye'ye bir değer katıyorlar. Kadın kooperatiflerinin sayısının artması ya da kadın kooperatiflerinin varlığı başta kadınlara fayda sağlıyor ama aynı zamanda Türkiye'ye fayda sağlıyor. Çünkü kadın güçlenirse Türkiye güçlenir. Kadının güçlenmesi demek, ailenin güçlenmesi demek, geleceğimizin, çocuklarımızın, geleceğimizin güçlenmesi demek ve Türkiye'nin güçlenmesi demek.